Evet değerli dostlar, şu anda evde halı yıkamak için bir aparat düşündüm. Nasıl yaparım, nasıl kolay olur diye. Şimdi size onu tarif edeceğim. Ee, öncelikle elimde şöyle bir lama vardı. Lamanın üzerinde de böyle birkaç tane delik. O matkap uçları var böyle tırnaklı. Onu kestim, o yamuktu. Bunun üzerine tam ortasına merkeze gelecek şekilde kaynattım. Sonra elimizde bundan bir fırça vardı. Normalde e, bunu böyle elle yapıyorlar. Daha farklı olanları var. Bunun saplıydı. Sapı kırıldığı için ben de bunu buradan kestim. Kestikten sonra dedim bu işimizi görür galiba dedim. Fırça olarak baktığın zaman telleri çok sert. Buna bu aparatı vidalayacağım. Sonrasında e, elimizde bulunan Hilti özellikli bir matkaba takacağım ve halı üzerindeki etkisini size göstereceğim. E, yani normalde insan gücüyle yaptığın zaman kol yoruluyor. Yani bir matkap etkisi kadar e, şey yapamazsın, etki gösteremezsin. Ben şimdi bunu bu şekilde vidalayacağım. Sonra halı üzerinde e, uygulamalı şekilde göstereceğim. E, umarım beğenirsiniz. E, ben normalde bu şekilde halılarımı yıkıyorum. E, güzel olacağını tahmin ediyorum. Yani bu biraz varlıklı bir malzemeyle oluyor. Yani ma- matkap olması lazım. Yani yapabilirsiniz. Tahmin ediyorum. Birazdan halıya geçeceğiz. Şu anda bunu yapalım. Halı üzerindeki etkisine dönelim. Tamam, bu şekilde yaptık. Şimdi isterseniz bu matkap üzerinde de bir gösterelim ama ben bu matkabı kullanmayacağım. Mesela ben bu matkabı kullanmayacağım. Heh. Diğer Hilti özellikli matkabımı kullanacağım. Böyle yapıp halı üzerinde göstereceğim sizlere. Şimdi oraya doğru geçiş yapalım. Devam.
Aa, kedi geliyor. Kedi geliyor. Kedi geliyor. Kedi geliyor. Saçıyor tabii. Bir günde bütün evin halılarını yıkamak isterim. Al işte bu görev seçti.
Şuradaki kir ne böyle ya?
Çaymış.
Çaya değil, yağlı bir şey ya.
Bence de diyorum ama çay diyor.
Varsa deterjan çıkarabilecek çek getirin. Matkap özelliğini de bize diyor. Deterjan özelliğini göstersin.
Aa, ileride çamaşır suyu dökecek, başka bir şey yok.
Tamam. Evet, matkapla mücadelemiz sona erdi. Matkapımızı gösterelim. Kabloya dikkat edelim. Elektrik aksamı. Yerden sıçrayan su bu noktaya kadar yükselmesi lazım ki e, tehlike yaratsın. O yüzden yüksek bir matkap kullandım.